Güzel bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün daldırma usulüyle üzüm köklendirme işlemini sizlere anlatacağım. Daldırma usulüyle üzüm köklendirme işlemi çok kolay. Özellikle dalından üzüm köklendirme ile ilgili sıkıntı yaşayanlar bu yöntemi deneyebilir arkadaşlar. Dalından üzüm köklendirme ile ilgili daha önce birçok kez videolar paylaşmıştım. Ama dalından köklendirmede sorun yaşayıp köklendiremeyenler olabiliyor. Özellikle bu yöntemi kullanırsanız köklendirmede hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Burada dikkat etmeniz gereken önemli konulardan birisi dalın çok fazla eski olmaması. Bir yılı geçmeyecek keseceğiniz, kullanacağınız sürgünler. Çok eski sürgünleri kullanırsanız maalesef onlarda köklenme işlemi biraz daha zor olur. Bitkinin gelişmesi de yaşlı bir ağaç olduğu için gelişmesi de oldukça geç olacaktır. O yüzden böyle bir yıllık sürgünleri kullanacağız. Bakın ben şu dalı köklendireceğim. Nasıl köklendireceğim? Bakın bu şekilde toprağa kazıyorum. Üzerini toprakla kapatacağım. Bakın dalın bu şekilde toprağa gömülmesini sağlıyorum. Üzerini de toprakla kapatacağım arkadaşlar. Bu işlemi ne zaman yapacaksınız? Bu işlemi bakın bu şekilde toprak ıslakken yapmanız gerekiyor. Ne zaman olacak? Ocak, Şubat, Mart aylarında, Nisan aylarına kadar yapabilirsiniz. Daha ilerleyen zamanlarda yaparsanız maalesef tutmayabilir. Şöyle üstünü toprakla kapatıyoruz. Bakın bu şekilde toprağın içerisine gömüyoruz. Ve bu köklendirmiş olduğumuz, gömmüş olduğumuz dalları bir yıl sonra artık kesip bahçeye dikebilirsiniz. Bakın bunların üzerine ben geçen yıldan toprak atmıştım. Nasıl köklendiğini sizlere göstermek istiyorum. Zaten üzümü köklendirmek çok çok kolay arkadaşlar. Üzüm böyle üzerine azıcık toprak atsanız da kendiliğinden köklenen bir bitki olduğu için bir sıkıntı yaşamazsınız köklendirirken. Şöyle göstereyim bakın. Hemen kökleniyor. Dediğim gibi üzümün üzerine azıcık toprak atsanız bile zaten dalını bu şekilde rahatlıkla köklendirebilirsiniz. Özellikle çevrenizde böyle üzüm ağacı olan, üzüm bitkisi olan arkadaşlarınız varsa üzerine sadece biraz toprak atıp bir yıl sonra köklenmiş olan dalı alıp bahçenize dikebilirsiniz. Bakın şurada yine köklenmiş olan bir bitkimiz var. Bu şekilde kesiyoruz. Köklenmiş olan dalı götürüp bahçeye dikeceğiz. Sadece şuna da dikkat edin. Köklendirdikten sonra bunu bahçeye dikerken iyice budayın. Bahçeye diktiğinizde daha iyi gelişmesi için bitki Hemen toprağa adapte olup gelişebilmesi için çok fazla böyle üzerinde dal bırakmayın. Dallarını biraz budayabilirsiniz. Siz de bu şekilde daldırma usulüyle köklendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Daldırma usulüyle köklendirmeyi herkes rahatlıkla yapabilir. Kanalımda bitkileri köklendirme ile ilgili birçok video mevcut arkadaşlar. Videolarımı izleyerek siz de kendiniz evde deneyebilir, bitkilerinizi yetiştirebilirsiniz. Bugünkü videonun daha sonuna geldik. Beril'in Hunerleri YouTube kanalında elimden geldiği kadar videolar paylaşmaya gayret ediyorum. Videoların faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sorularınız varsa, açıklamadığım konular varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya, yanıt vermeye çalışırım arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.